Aziz ve muhterem kardeşlerim, sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Hepinize sağlıklı ve huzurlu günler diliyorum. Hepimiz kardeşiz. Hepimiz aynı milletin evlatlarıyız. Yüreklerimizin aynı sevinçle coştuğunu, aynı acıyla tutuştuğunu da biliyorum. Çünkü bizim insanımız gönül insanıdır. Ne yaptıysa hep gönlüyle yapmış, yüreğiyle başarmıştır. Hatırlayın, 7 düvel en kesif ordularıyla Çanakkale Boğazı'na dayandığında belki güçlü toplarımız, güçlü donanmalarımız yoktu. Silahlarımız yoktu. Ama sarsılmaz bir yüreğimiz vardı. İşte o yürek Çanakkale'yi geçilmez yaptı. Kurtuluş Savaşı'nda Anadolu'muz kurtlar sofrasında pay edilmeye kalkışıldığında bırakın topu, tankı, ayağımızda çarık, soframızda kuru ekmek bile yoktu. Ama asla pes etmeyen bir yüreğimiz vardı. İşte o yürek Anadolu'yu parça parça edilmekten kurtardı. Aziz milletim, biz Saadet Partisi olarak bu milletin yüreğine inanıyoruz. İnanıyoruz ki bu millet bu ülkeyi dinine yasak koyanlara bırakmadığı gibi dininin içini boşaltanlara da asla bırakmayacaktır. Bu millet bu ülkeyi bir koltuk kapmak için sokakları karıştıranlara bırakmadığı gibi koltuğu kaptırmamak için insanları birbirine düşürenlere de yine asla bırakmayacaktır. Bu millet bu ülkeyi laiklik maskesiyle zorbalık ve arsızlık yapanlara bırakmadığı gibi muhafazarlık maskesiyle hoyratlık ve hırsızlık yapanlara da yine asla bırakmayacaktır. Değerli milletim, bilirsiniz göz gördüğünde yanılabilir, kulak duyduğunda yanılabilir, akıl düşündüğünde yanılabilir ama yürek asla yanılmaz. 13 yıllık AK Parti iktidarına şöyle bir bakalım. Ne kadar çok yanıldılar değil mi? 17 Aralık operasyonlarına kadar en büyük cemaatçiydiler. Sonra yanıldık dediler. En büyük cemaat düşmanı oldular. Esad'a kardeşim dediler. Ortak Bakanlar Kurulu topladılar. Birbirlerini saraylarda ağırladılar. Sonra çıkıp yanıldık dediler. En büyük Esad düşmanı oldular. Ergenekon, Balyoz operasyonlarında en büyük demokrat kesildiler. Yakaladıkları subayı terörist diye içeri attılar. Sonra yine yanıldık dediler.
Bu sefer de en büyük Ergenekoncu oldular. Çözüm süreci dediler. Oslo'da masalar kurdular. Dolmabahçe'de mutabakatlar imzaladılar. Sonra birden çıkıp yanıldık dediler. Kendi kurdukları masayı devirdiler. Kendi yazdıkları mutabakatı yırttılar. Yani 13 yıl boyunca hep yanıldılar, yanıldılar, yanıldılar. Şimdi yüreğinize sesleniyorum. Biz sizi hiç yanılttık mı Allah aşkına? Hatırlayın, bir zamanlar Necmettin Erbakan vardı. Ona savunan adam deniyordu. Çünkü o ekibiyle beraber bu milletin kendi tarihini savundu. Ekibiyle beraber bu milletin milli ve şahsiyetli duruşunu savundu. Arkadaşlarıyla beraber bu milletin ahlaki ve manevi değerlerini savundu. Yine arkadaşlarıyla beraber tüyü bitmemiş yetimlerin hakkını savundu. Aslında 1 Kasım için soru basit. Savunan adamları mı seçelim yoksa sürekli yanılan ve savrulan adamları mı? Savunan adamları diyorsan yüreğinin sesini dinle, oyunu Saadet Partisi'ne ver. Bize diyorlar ki bunlar hiç mi bir şey yapmadı? Elbette yaptılar. Mesela pırıltılı gökdelenler diktiler. Devasa alışveriş merkezleri yaptılar. Ama yapılan AVM'lerin %60'ı yabancıların, bankaların %70'i yabancıların elinde. Benim üniversite mezunu genç kardeşim çalışabileceği bir fabrika olmadığı için bu AVM'lerde tezgahtarlık yapıyor, garsonluk yapıyor, kölelik ücretine çalışıyor. Genç kardeşim, ben AVM'lerin yerinde fabrika görmek istiyorum diyorsan gel oyunu Saadet Partisi'ne ver. İşçi kardeşim, memur kardeşim, emekli kardeşim, faizciye her yıl 52 milyar, her hafta tam 1 milyar faiz ödüyorlar ama sana gelince %3 zammı çok görürler. 12 katrilyona saray yapıyorlar, yaptırıyorlar ama sana gelince kaynak yok diyorlar. Oysa yok olan kaynak değil, yok olan adalettir, yok olan adil gelir dağılımıdır. Bu haksızlığa karşıysan, bu adaletsizliğe karşıysan, milletin hakkı millete verilsin diyorsan yüreğinin sesini dinle, oyunu saadete ver. Benim çiftçi kardeşim, benim Karadenizli kardeşim çalışıyor, didiniyor. Dünyadaki fındığın %85'ini sen üretiyorsun. Ama elin İtalyanı geliyor, senin ürettiğin fındığı 5'e alıyor, ambalajladıktan sonra 55'e tekrar sana satıyor. Fındığı sen üretiyorsun ama borsası Almanya'da.
Parayı el kazanıyor. Benim Çukurovalı kardeşim, benim Trakyalı kardeşim, benim Konyalı kardeşim, pamuğun, pancarın, ayçiçeğinin en iyisini, en güzelini sen üretiyorsun. Ama hak ettiğin karşılığı alamıyorsun. Emeğinin, alın terinin karşılığını almak istiyorsan yüreğinin sesini dinle, oyunu saadete ver. Aziz milletim, biten sadece tarım mı? Biten sadece hayvancılık mı? Biten sadece sanayi mi? Elbette hayır. Bak, 1000 yıllık kardeşliğimizi de bitiriyorlar. Çözüm süreci dediler, saçıp savurdular. Yanlış politikalarla bizi bölünme noktasına getirdiler. Oysa biz Çanakkale'de omuz omuza şehit düşenlerin çocuklarıyız. Peygamberimiz bir, kitabımız bir, kıblemiz bir, ezanımız bir, bayrağımız birdir. O halde ülkenin birliği, milletin dirliği için yüreğinin sesini dinle, oyunu saadete ver. Aziz milletim, biz yapamayacağımız bir şeyi asla söylemeyiz. Söylediğimiz bir şeyi de mutlaka yaparız. Eğer asgari ücretten vergi alınmasın diyorsan, en düşük işçi maaşı 1500 lira olsun diyorsan, yüreğinin sesini dinle, oyunu saadete ver. İşçiye, memura, emekliye %50 zam yapılsın. Ramazan'da ve kurban bayramlarında birer maaş ikramiye verilsin diyorsan, yüreğinin sesini dinle, oyunu saadete ver. Emeklilikte yaşa takılanların sorunu çözülsün. Emeklilik yaşla değil prim yılı ile hesaplansın diyorsan, yüreğinin sesini dinle, oyunu saadete ver. Mazot Boğaz'daki lüks yatlara değil çiftçiye maliyetinden verilsin diyorsan, yüreğinin sesini dinle, oyunu saadete ver. Taşeronluk yani çağdaş kölelik kaldırılsın, mevsimlik işçilik kadrolara geçilsin diyorsan, atanamayan öğretmenler atansın diyorsan, yüreğinin sesini dinle, oyunu saadete ver. Kredi kartlarındaki faizler silinsin, insanımız bankaların sömürüsünden kurtulsun diyorsan, yüreğinin sesini dinle, oyunu saadete ver. Bin bir çeşit harçtan, vergiden bıktım, bürokrasi bitsin, esnafa faizsiz kredi verilsin diyorsan, yüreğinin sesini dinle, oyunu saadete ver. Hakça bir paylaşım, insanca bir yaşam istiyorsan, siyasette şahsiyet, ticarette bereket, hukukta adalet istiyorsan, barış ve kardeşlik bir yurdu Türkiye istiyorsan, yüreğinin sesini dinle, oyunu saadete ver. Haydi gel, gerçek barış gelsin diye, akan kanlar dursun diye, bütün yüzler gülsün diye oyunu saadete ver. Yine gel, yaşanabilir bir Türkiye'yi, yeniden büyük Türkiye'yi ve yeni bir dünyayı birlikte kuralım. Bu duygularla seçimlerin ülkemize ve milletimize hayırlar getirmesini diliyorum. Allah'a emanet olun aziz ve muhterem kardeşlerim.